Merhaba. Asıl mevzuya geçmeden önce kısaca biraz kendimden bahsedeyim beni tanımayanlar için. Adım Cavit Fidan. 1995 yılında Orhan Gencebay babamızın plak şirketinde Kervan Plakçılık'ta albüm yapmış bir bestekar, bir sanatçı, bir bağlama üstadıyım. An itibariyle 1457 adet söz müziği kendime ait eserin sahibiyim. Bir hafta içinde canım Türkiye'me, topraklarıma, vatanıma geliyorum. Klip çekimleri için 5-6 tane eserime klip çekmeyi düşünüyorum. Ve bu klipler için kabiliyetli, yetenekli bay ve bayan oyuncular, gönüllü oyuncular arıyorum. Çünkü bizim öyle arkamızda büyük plak şirketlerimiz, yapımcı şirketlerimiz yok. Kendime, çocuklarıma, torunlarıma anı kalsın diyorsanız, gönüllü kliplerimde oynamak istiyorsanız, sevgili kardeşim, kameramanım ve menajerim Ömer Çaylıoğlu'ya başvurabilirsiniz. Çekeceğimiz kliplerin senaryolarını hazırladım. Çok ilginç, güzel senaryoları var. Gönüllü oynamak isteyen baylar için şunu söyleyebilirim. Kliplerde mesela Allah'a Şükür diye bir eserimde orada o yüzden bu sakalları falan bıraktım, perişan bir haldeyim. O klipte Allah'a Şükür adlı eserimin klibinde rol icabı ben bir kumarbaz, işte vurdum duymaz, sabahlara kadar kumar oynayan, içen birisi, herkesle kavga eden birisi, Fülan Bey'i rolünde. Kıraathanede çok güzel bir kavga çıkıyor. Bayağı karışıyor kıraathane, kavga sahneleri, sandalyeler havalarda falan uçuşuyor. Sokakta kavga sahneleri var. Gönüllü baylar varsa, genç delikanlılar oynamak isteyen, dediğim gibi Ömer Çaylıoğlu kardeşime müracaat edebilirler. Ve Allah'a Şükür adlı eserimde sözler gereği bu kumarbaz, içkici vatandaş bir peri kızına aşık oluyor. Ondan sonra her şeyi bırakıyor, tövbe ediyor, Allah'a şükür diyor. Sakallar falan gidiyor. Yani kliplerimde rol almak isteyen genç bayanlar için söylüyorum. Kesinlikle sosyal mesafe korunacaktır senaryolarda, çekimlerde. Bu konuda hiç kimsenin bir endişesi olmasın. Ben zaten evli barklı bir insanım. Eşim beni çok seviyor, ben eşimi çok seviyorum. <laughs> O yüzden bu konuda hiç kimsenin bir endişesi, sıkıntısı olmasın. Klip çekeceğimiz eserlerimin hepsi hareketli, dinamik parçalar. Öyle damar arabesk falan değil, slow parçalar değil. Hepsi böyle kıpır kıpır şarkılar. Seri bir şekilde akacak Klibin montajı, senaryosu. Beni şu ana kadar daha çok bağlama üstadı olarak tanıyanlar bir hayli fazla. Bestekar özelliğim yavaş yavaş ön plana çıkmaya başlıyor. İnşallah bu çekeceğimiz gerçekten güzel kliplerle daha çok ön plana çıkacaktır eminim. Sizlerin desteğini bekliyorum bay ve bayanlar. Tabii ki çaylar benden, simitler benden, yemekler de benden, bol bol bağlama da benden, müzik de benden. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun. Müracaatlarınızı bekliyoruz. Ömer Çaylıoğlu kardeşim, menajerim ve kameramanım sizlerden müracaatlarınızı tek tek alacaktır. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir hafta sonra Türkiye'mizde, güzel vatanımızda görüşmek üzere. Esen kalın.
Serindir bu eller, soğuk eser yeller. Serindir bu eller, soğuk eser yeller. Benim yurdum artık gurbetler ya eller. Bana aşkı sorma, bam teline vurma. Çek elini yaramdan, eşeleyip durma. Bana aşkı sorma, bam teline vurma. Çek elini yaramdan, eşeleyip durma. Bana aşkı sorma, bam teline vurma. Çek elini yaramdan, eşeleyip durma. Bana aşkı sorma, bam teline vurma. Çek elini yaramdan, eşeleyip durma. Bana aşkı sorma, bam teline vurma. Çek elini yaramdan, eşeleyip durma.